Minnos Jungle'a hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Ezgi ve bu da Mia. <laughs> Evet, bugün birazcık canımı sıkan, etrafta duyduğum, gördüğüm ve yanlış olduğuna kanaat getirdiğim hem tecrübelerimden hem de yaptığım araştırmalar sonucunda bazı doğru bilinen yanlışlarla ilgili bilgi vereceğiz. Değil mi anneciğim? Yaklaşık on altı on yedi tane konuyla ilgili açıklık getirmek istiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Susmuyor. Evet, birinci e, konumuz sorunlu bitkiye besin vermek. Yani bir bitkide böcek sorunu varsa, yapraklarında sorun varsa, bitki strese girdiyse, e, yeni bir bitki aldıysanız ve uzun yollardan geldiyse, sorunlar yaşadıysa ve en önemlisi büyüme döneminde değilse, uykudaysa bitkimiz, bu bitkiye uyansın diye bitki besini vermeyeceğiz. Bitki besini bitki büyüme sırasında fazla enerjiye ihtiyaç duyduğu için bu amaçla verilir. Bunun dışında bitki besini vermemize gerek yok. İkinci konumuz sadece sabahları sulama yapın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman sulama yapabilirsiniz. Çoğumuz çalışıyoruz, işimize gücümüze gidiyoruz. Ben zira sabahları hiçbir şekilde sulama yapamıyorum. Bitkilerimle akşamları zaman geçirebiliyorum sadece. Ya da hafta sonları olsun, sabahları belki ayılmış olursam <laughs> sulama yapabiliyorum ama onun dışında sabahları yapmıyorum. Buna da gerek yok. Sadece ortamın, odanın yeterli havalandırılmış olması bunun için yeterlidir. Evet, üçüncü konumuz çoğunlukla büyüklerimizden bence duyduğumuz e, bitkiler ortamdaki oksijeni emer. Yok öyle bir şey. Eğer e, ciddi anlamda yüzlerce bitkiyle aynı odadaysanız, o odanın kapısını hiçbir şekilde açmıyorsanız, camını hiçbir şekilde açmıyorsanız, o oda komple kapalıysa, e, hiçbir hava akımı vesaire yoksa evet olabilir. Ama ve lakin bizim evlerimizde böyle bir şey yok. Minnoş bitkilerimiz evet oksijen kullanıyorlar ama Mia kadar, benim kadar bile oksijen kullanmıyorlar. O yüzden bununla ilgili sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Dördüncü konumuz bununla alakalı, üçle alakalı e, havayı temizleyen bitkiler. Bu NASA'nın açıklamasını yapıldığı e, hava temizleyen bitkileri duymuşsunuzdur. Bu canların da havayı temizlemesi için baya baya fazla olmaları gerekiyor. Öyle kocaman bir yatak odasına ya da klasik yatak odası boyutuna üç tane bitki <laughs> koyduğunuz zaman onlar havayı temizlemeyeceklerdir. Üzgünüm. Evet, geldik beşinci konuya. Fısfıslama bitkilerin nemini arttırır.
on saniyeliğine evet. Ama bunun dışında bütün gün boyunca nem sever tropik bitkilerimiz için fısfıslama yapmamız, hele ki havalandırılmamış bir odada bunu yapmamız bakteriyel e, enfeksiyonlara yol açacaktır. Fısfıslama önemli. Niye önemli? Yaprağı temizler, o su e, fısfısladığımız zaman yaprak üstündeki tozlar akar. Evet, bunun için yapabilirsiniz. Ama gene havalandırılmış, çok iyi havalandırılmış bir ortamda ve mümkünse o bitkinin üstündeki o ıslaklığın uzun süre kalmaması gerekiyor. Çünkü bakteriler bu ıslaklığı seviyorlar. Onun dışında nemi arttırmak istiyorsanız nem cihazı ya da e, su istasyonları, bitki üretim istasyonları kurmanızı tavsiye ederim. Diğer bir konu ev bitkilerinin kışın uykuya girmesiyle alakalı. Evet, kışın ışık seviyemiz birazcık azalıyor. Hava, e, evimizin sıcaklığı çok fazla düşmediği için çoğu bitki kış uykusuna giremiyorlar. Sadece büyümeleri yavaşlıyor. Ee, ama mesela ben ne yapıyorum kış uykusuyla ilgili? Olabildiğince geç bir süreçte evimin ısıtıcısını açıyorum. Bir süre on beş dereceye kadar tabii düşemiyor ama havalandırarak vesaire bir aylığına da olsa, çok soğuk zamanlar gelmediği sürece bir aylığına da olsa evin ısısının aşağıya düşmesini ve bitkilerimin rahatlamasını, en azından birazcık da olsa dinlenmelerini sağlıyorum. Evet, üşüyoruz değil mi biz o arada? Birbirimize söylüyoruz ama olsun. Bir diğer konu, bitkilerimizi büyük saksıya aldığımız zaman daha hızlı büyürler. Kökleri evet belki daha hızlı büyüyebilir ama bitkilerimiz büyümez. Şu boyuttaki bir saksıdan bitkimizi çıkarıp şu boyuttaki bir saksıya aldığımız zaman olacak olan tek şey bitkinin o kökümü geliştirmem için daha büyük alanım var. O zaman ben gövdemi büyütmektense köklerimi geliştiririm demesine yol açar. Bu yüzden her zaman ne diyoruz bizler? Bir boy büyük saksı, hadi bilemedin iki boy büyük saksı olsun hızlı gelişen bitkiler için. Diğer bir konu ise yaprakların aşağıya düşmesi her zaman susuzluk belirtisi değildir. Bitkinizde sorunlar olabilir. Kök çürümesi, fazla sulama, bunlar da yaprakların aşağıya düşmesine sebebiyet verebilir. Mesela bu alokasiyada yapraklar aşağıya düştü. Niye? Çünkü şu an yeni bir yaprak çıkartıyor. Bütün enerjisini ona veriyor. Bundan kaynaklı olarak diğer yaşlı yaprakları aşağıya doğru düşüyorlar. Belki bir tanesi de Gidecek yani. Bu illa sulamayla alakalı bir sorun değildir. O yüzden her zaman toprağınızı kontrol edip toprak neminizi ölçüp ondan sonra sulamayı yapınız. Çok fazla bitkiyi bu yüzden zamanında ben öldürdüm. Aha yaprakları düşmüş, hemen su vermem gerekiyor diyerek suyu bastım. Meğer sorun o değilmiş. Drenaj deliği olmayan saksıların altına çakıl taşı koyarak bitkilerimizi büyütebilir miyiz? Hayır. Çünkü e, sizin su, yaptığınız sulama sonrasında o drenaj amaçlı koyduğunuz çakıl taşlarının arasında su birikecektir. Bitkinizin kökü büyümeye devam ettiği sürece bu çakılların arasındaki sulara ulaşacak ve sonrasında kök çürümesi gerçekleşecektir. Çakılın üstüne eğer bir e, köklerin ulaşmasını engelleyici separatör koyarsanız belki olabilir. Ama benim size tavsiyem, eğer deliksiz saksı kullanıyorsanız yaptığınız sulamadan sonra toprağını düşürmeden hafifçe o fazla suyu bir on on beş dakika sonrasında lavaboya akıtmanızdır. Az ışık seven bitkilerle ilgili az ışık eşit değildir hiç ışık. Az ışık seven bitkilerin çoğu az ışığa karşı tolerans gösterirler. Yani aslında tercihleri aydınlık bir ortamdır. Az ışıkta da yeterli hızda büyümeseler de yaşamlarını sürdürürler. Ama bitkilerin e, tabii ki fotosentez yapması için herhangi bir ışık kaynağı da olsa ışığa ihtiyacı vardır. En azından altı sekiz saat arasında. Yapay ışık kaynağı olabilir. Lambalarımız bile bazen işe yarayabilir. Ama bu e, eğer ışık seviyesi düşükse lambalarımızın, o zaman daha uzun süre ışık almaları gerekiyor. Az ışık eşit değildir hiç ışık. Evet, sulama konusuna yeniden geri dönersek, sulamalar için, sulama için belli günler belirlemek. Seneler öncesinde belki de bu kadar fazla bitki bakımı yapan insan yokken hep duyardık, görürdük değil mi? Pazartesi, perşembeleri sula. Hep düşünüyordum, niye pazartesi, perşembe? Kutsal günler mi bu günler? Bitkiler daha mutlu oluyorlar o günlerde. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Misal e, bu boyuttaki, görüyorsunuz herhalde, bu boyuttaki bir saksının sulama süresi belki de iki haftaya uzarken, hop bakıyorum, bu boyuttaki bir saksıyı daha sık sulamam gerekecek sonuç olarak. Ve bitkilerimiz tabii ki farklı farklı e, su ihtiyaçlarına sahipler. O yüzden bitkimizi iyi tanıyıp ona göre toprağın sulama düzenini oluşturmamız gerekiyor. E, diğer bir konuyu başka bir sayfada görüp wow diyerek bir aydınlanma yaşayıp sonrasında araştırmaya karar verdim ve gerçek olduğunu fark ettim. Çeşme suyunu yirmi dört saat bekletmek kloru uçurur mu? Uçurmuyormuş ne yazık ki.
Ee, bunu ben de zamanında yaptım. Çeşme suyunu aldım. Ağzı açık kaplarda biriktirdim. Özellikle balık baktığım dönemlerde de bu şekilde balıklar klordan zarar görmesin diye uğraştım. Hata yapıyormuşuz. Ee, şöyle klor sonuçta çeşme suyuna bakterileri öldürmek için konulan bir e, ekstradan materyal diyeyim. Ee, bu materyali bizim suyumuzdan arıtmamız için sonuçta biz çeşme suyunu yirmi dört saat bekletip içtiğimizde tadı normal geliyor mu? Gelmiyor. E o zaman içinde hala klor, klor, klorofil değil, kloramin bir madde daha varmış. <laughs> Aşağıya yazarım onu. Sonuçta bunu yirmi dört saat bekleterek, havalandırarak bunları uzaklaştıramıyoruz. Yaptığım araştırmalara göre kaynatmak, evet on on beş dakika kadar suyu kaynatmak işe yarayabilir ama kim hele ki bu sıcaklarda bununla uğraşacak? Ee, arıtma makinesi kullanmak hem bizim için, ben kullanıyorum, çok da memnunum. Herhangi bir arıtma makinesi tavsiye üzerine alabilirsiniz. Hem içme suyu olarak kullandığınızda o klordan arınmış oluyor. Ee, hem de bitkilerinize çok rahat bir şekilde uğraşmadan en azından o sulama suyunu kullanabilirsiniz. Klor bakterileri öldürdüğü için çoğu bitkide, bazıları hiç umursamıyor ama çoğu bitkide bu klorlu suyu verdiğiniz zaman topraktaki yararlı bakteriler de ölüyorlar. Bundan kaynaklı olarak da bitkiniz yeterli besini alamıyor. Evet, e, çoğumuzun yaptığı bir hata da yeni alınan bir bitkiyi hemen yeni saksıya almak ya da e, atıyorum az ışığa toleranslı bir bitkiyi aldığınızda anında işte şu ortam mesela az ışık olan bir ortam, oraya koymak. Hatalı olur. Neyden kaynaklı? Şimdi az ışık seven bir bitki sonuçta misal bir dua çiçeği ya da Çin herdem yeşilini aldık. Bunlar sera ortamında genelde aydınlık bir e, sera ortamında yetiştiriliyorlar. Şimdi siz bu bitkiyi aydınlıktan alıp iki gün sonra hemen karanlığa koyduğunuzda, az ışık alan yere koyduğunuzda bu bitki şoka girecektir. Bu yüzden yavaş yavaş alıştıra alıştıra bitkilerinizin ortamını değiştirmeniz gerekiyor. Ne yapacaksınız mesela? Az ışık seven bir bitki geldi. Aldığınız yere sorabilirsiniz, bu bitkiye nasıl bir ortamda bakıyordun? Vitaminini verdin mi toprağına? Nasıl bakımını sağladın? En son ne zaman ilaçladın? Bunları sorabilirsiniz tabii ki. Misal aydınlık bir ortamda bakılıyordu bu bitki. Bir süre aydınlık bir ortamda tutup yaklaşık bir hafta, iki hafta, belki birkaç gün, iki hafta çok uzun olabilir, bir hafta bitkinin bir oraya alışmasını sağlayın. Toprağını değiştirmeyin, saksısını hemen belki üst tabakasını alabilirsiniz. Kökler eğer çok büyüdüyse, coştuysa evet bunu yapabilirsiniz. Bir boy büyük saksıya alabilirsiniz.
Aldığınız bitkiyi ilaçladınız, belki karantina alanında tutacaksınız. Ee, yeni alınan bitkiyle ilgili neler yapılması gerektiğiyle ilgili bir videom var. Onu tavsiye ederim eğer bilmiyorsanız izlemenizi. Bitkiyi bu ışığa adapte ettiniz. Bir hafta sonra belki şuraya biraz daha az ışığın olduğu yere alıp bir hafta sonrasında daha az aydınlık olan yere alarak bitkinin adaptasyon sağlamasına yardımcı olabilirsiniz. iki hafta, üç hafta geçti, bitkiniz gayet güzel ortamına alıştı. Bundan sonra toprağını, saksısını değiştirebilirsiniz. Gerekli müdahaleleri yapabilirsiniz. Evet, diğer bir sorun, bu genelde bitki aşıklarının, bitki e, <laughs> manyaklarının diyeyim yaptığı bir şey, ben de yaptım zamanında. Tanımadığınız bir türle alakalı olarak bütün e, o gördüğünüz güzellikleri bir anda almak. Ev ortamınız bu türlere uygun olmayabilir. Sizin yaşam koşulunuz bu türlerin bakımını sağlamaya yeterli olmayabilir. Bu konuları araştırmanız lazım. Size tavsiyem misal kaletya türü, dua çiçeği türü mü bakacaksınız? Bir tanesini alın. Pahalı olmayan, en uygun fiyatlı, bütçeye de zarar vermeyecek şekilde o bir taneyi alın. Baktınız beş altı ay evet o bitkiyle yaşayabiliyorsunuz, yaşatabiliyorsunuz, öldürmemeyi başarabiliyorsunuz. Bundan sonra koleksiyonunu yapmaya başlayın. Yoksa vaktiniz, zamanınız ve paranız gidecektir. Evet, bazı türler çok kolay. Mesela Çin herdem yeşili. Hiçbir şekilde ben sorun yaşamıyorum. Bir tane vardı gerçi, bir senedir duruyordu bende. Şimdi kardeşlerini almaya başladım. Ama hani bakıp unuttuğum bitkilerden bir tanesi. Bunun belki koleksiyonunu çok rahat bir şekilde yapabilirim. Ama misal dua çiçekleri olsun, fil kulakları olsun, ee, ya da ne bileyim bakımı zor bitkiler olsun, bu bitkilerle ilgili birazcık tecrübe kazandıktan sonra koleksiyonunuzu yapmanızı tavsiye ederim. Evet, zarar görmüş yaprakları kesmemek. Ee, niye? <laughs> Kesmemiz lazım. Örnek. Gördüğünüz gibi e, stromenti, stromenti. Ama Latincelerini boş verin arkadaşlar. Dua çiçeği üç renkli, gördüğünüz gibi stromenti dua çiçeği. Şimdi bunların genelde nem ihtiyacı çok fazla olduğu için gördüğünüz gibi uçlarında şu şekilde sararmalar oluyor. Evet, belki bu bir sorun değil çünkü çok küçük ama misal var mı bunda? Yok. Şuraya kadar yüzde ellisi bu yaprağın sarardığını düşünürsem eğer, hem bu sararmış yeri kesmem gerekiyor benim. Belki de daha fazlaysa da yüzde elliden daha fazla kısmı sarardıysa bu yaprağı komple kesmem gerekiyor. Peki neden? Çünkü bitkilerimiz e, büyümek için enerji harcıyorlar. Bizim gibi düşünün. Biz hastalandığımızda vücudumuz ateş, ateşimiz çıkıyor. Niye? Çünkü vücudumuz bizim iyileşmemiz için savaş veriyor. Biz de bunları işte antibiyotiklerle vesaire doktora giderek desteklemesini sağlıyoruz. Bitkilerin yapraklarındaki sararma da aynı şekilde. Eğer siz o kısmı kesmezseniz bitki şöyle düşünüyor. Benim yaprağım zarar gördü. Ben burayı tamir etmek zorundayım. Ne oluyor? Enerjisini o yaprak üstüne harcamaya başlıyor. Bunun doğrultusunda da büyümek için yeterli enerjiyi sağlayamıyor. O zaman sararmış kısımları kesmemiz gerekiyor. Bu kısımla ilgili önemli konu ise şöyle. Ee, misal şurayı keseceğim değil mi ben? Yeşil kısmına, renkli kısmına, klorofil gel- gelmiş olan kısmına hiçbir şekilde bulaşmıyorum. Sararmış kısmın bir milimetre içerisinden olarak düşünün. Böyle bir kesim yapıyorum ki yeşil kısım yeniden sararmasın ve böylece sararmanın ilerleyip ilerlemediğini de görebiliyorum. Ee, ortamı değiştirdim mesela, artık daha nemli bir ortama koydum diyelim. Bakalım iyi geliyor mu? O zaman o sararan kısmı kesiyoruz. İlerleyip ilerlemediğine bakıyoruz. Böylece mut-, bitkinin mutlu olup olmadığını daha iyi anlamış oluyoruz. Evet, son kısım, e, ciddi anlamda, e, şimdi ben çok uzun zamandır bitkilere bakıyorum, artı peyzaj mimarıyım biliyorsunuz, hani az çok bilgim var yani bitkilerle ilgili. Evet, her tür farklıdır, bakım farklıdır. İç mekan bitkilerle ilgili biz eğitim almıyoruz belki ama sonuçta bitkilerin yapılarını vesairelerini biliyoruz. Her türlere göre tecrübeyle alakalı gelişiyor bizim de bilgimiz. Ama e, genel mantığını ya aklı olan herkes bilir bence, bunun için peyzaj mimarı olmaya gerek yok. Geçen gün Instagram'da bir postla karşılaştım. Bir yaprak, yaprağın yani şöyle göstereyim, çoğu sararmış. Böyle bir yaprağı sakın kesmeyin. Bunun için yapılacak mükemmel bir yöntem var. Sonra yöntemi gösteriyor. Ilık suya pul biber almış, bunu koymuş. Bir süre sonra bu yaprak yeniden yeşermiş. İnsanları nasıl salak yerine koyabiliyorsunuz siz? Ee, bilmeyebilir. Ha bu arada sayfaya baktım, bitki sayfası falan hiçbir şekilde değil. Kendi çapında insanları kendisine çekmeye çalışan birisi. Bayağı da bir takipçisi var ki bence en üzücü kısmı bu. Ee, tatlı bir şekilde yorum mu yaptım? Sararmış olan yaprak hiçbir şekilde geri gelmez. Yani doğada pul biber vesaire atıldığını düşünmüyorum bitkilere. Ee, belki bazen evet işe yarayabiliyor. İşte mum çiçeklerine şeker vesaire derler. Çok bakımını bilmiyorum mum çiçeklerinin ama bu tarz şeyler işe yarayabilir ama Ya şöyle düşünebiliriz aslında, hani biri saç kıran olduğunda sarımsak sür tavsiyesi vardır. Bu tavsiye belki beş kişi de işe yaramıştır ama o sarımsağın miktarını arttırdığın zaman, tıbbi bilgi oldu birazcık ama e, araştırabilirsiniz de, bu sarımsağın oradaki saç köklerini tamamen yakma ve bir daha hiç saç çıkarmama olasılığı mevcut. Ya bunun gibi bilgiler. Evet, bir bitkide işe, yar- işe yaramış olabilir. Çok fazla araştırmadım bu konularda, deneme de yapmadım. Ama şunu biliyorum ki sararmış bir yaprak geri gelemez. Sonrasında bu kişi e, böyle yaprak paylaşmıştı. Sararmış yaprak gitmiş. Yani şuraları düzelmiş. Yaprak bu hale gelmiş. Hmm, oldu. Ee, bir uygulama da var. Mesela fotoğrafını çekiyormuşsun. Yani reklamını gördüm sadece, kola dökecekmişsin ama diyet kola. Ya yapmayın arkadaşlar, bunlar bitki. Yani bunları biz doğal ortamından alıp ev ortamına adapte etmeye çalışıyoruz. Adapte edilmiş, evet, birazcık uyum göstermişler ama sonuçta bunlar bitki. Kola nedir arkadaş, asitli. Sonra sen bütün her şeyi öldüreceksin orada, yararlı bakterileri. Pul biber nedir? Evet, belki yapraklara sıkmak, o tarz karışımlar var biliyorum, doğal yöntemler. İşte pamuk bitleri olsun, onlarla savaşmak için yaprağına okey olabilir ya da topraktaki zararlı böcekleri öldürmek için kullanılabilir. Dediğim gibi denemedim, bilmiyorum. Ama milyonlarca takibi olan bu saçma sapan sayfalarda saçma sapan, hiçbir şekilde tecrübesi olmayan, bilgisi olmayan insanların böyle şeyleri paylaşması beni sinir ediyor. İnsanları salak yerine koymayın. Çok güzel bir şekilde açıklamasını yaptım. Belki dedim topraktaki böcekleri öldürebilir. Evet, ama hiçbir şekilde ölmüş bir yaprağı geri getiremez bu. Sonuç olarak engellendim ve mesajım silindi. Ama e, bu açıklamayı yapmak zorundaydım. Ne olursa olsun. Keşke sayfanın ekran görüntüsünü alsaydım da şurada paylaşsaydım. Hiç umurumda da olmazdı ama engellendiğim için yeniden bulamıyorum tabii ki sayfayı. Lütfen bu tarz bilgilere güvenmeyin. Bitki bakım tecrübesi olan insanlardan tavsiye alın. Bir kişiden de değil. Niye? Ee, ya birisi der ki ben fısfıslama yapıyorum, bitkilerim çok mutlu. Hiçbir şekilde bakteri vesaire olmuyor, hastalanmıyor. Niye? O kişi çok güzel havalanan bir ortamda bakıyordur bunu ve evet, yaprakları böceklenmeye, bakterilenmeyebilir. Kapalı ortamda sen o fısfıslamayı hiçbir havalandırma olmadan yaparsan o bitkini öldürürsün. Bu yüzden birkaç kişiye danışın. Mümkünse peyzaj mimarlarından, uzun sürelerdir bitkilere bakan, iç mekan bitkilere bakan kişilerden fikir alın. Tek bir kişiden de değil. Paylaşılan, sosyal medyada paylaşılan bütün postlara hmm, çok güzelmiş, çok doğruymuş, hemen uygulayayım şeklinde bakmayın. Elimizin altında mükemmel bir şey var, Google yani. Açın, araştırın, yabancı diliniz varsa yabancı kaynaklara bakın. Benim söylediklerimi de araştırın. Hatam varsa beni de uyarın. Ama e, Bir şekilde kendimizi artık geliştirmemiz <laughs> gerekiyor. Ülkecek, dünyacak. Yani güzel bir hobimiz var. Ee, sadece takipçi kasmak için bunları kullanan, bu hobimizi kullanan insanlardan uzak durun ricasında bulunuyorum. Birazcık sitem dolu oldu bugün ama olsun. Ona da ihtiyacımız var hayatta sonuçta diyorum ve hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.